Cemtaş hissesi teknik açıdan oldukça dikkat çekici bir noktada. Hisse daha önce altı virgül altmış üç direncini kırdıktan sonra yaklaşık yüzde seksen yükseliş yaşamıştı. Şimdi ise aynı seviyeyi direnç değil, destek olarak kullanıyor ve üzerinde kalmayı başarıyor. Bu oldukça güçlü bir tablo. Eğer hisse geçmişteki performansına benzer bir hareket yaparsa yeniden ciddi kazanımlar görmek mümkün olabilir. Bu yüzden burada takip edeceğimiz en kritik seviye altı Türk Lirası altmış üç kuruş stop noktası. İndikatörlere bakalım. M A C D pozitif ve kesişim vermiş durumda. Yani yukarı yönlü hareket ihtimali güçleniyor. iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrediyor. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça teknik görünüm pozitif. Bollinger bantlarında üst banda yakın. Bu da fiyatın güçlü seyrettiğini gösteriyor. R S I orta bant bölgesinde. Yani hisse ne aşırı alımda ne de aşırı satımda yukarı hareket için alan var. Özetle, Cemtaş hissesi teknik açıdan güçlü bir konumda. altı Türk Lirası altmış üç kuruş altında stop olmak kaydıyla yukarı yönlü hareketin devam etme ihtimali yüksek görünüyor. Her zamanki gibi hatırlatayım. Bu içerik yatırım tavsiyesi değildir. Sadece teknik bir bakıştır. Karar tamamen size aittir. Bu analizin daha detaylı halini profil hesabındaki YouTube linkine tıklayarak izleyebilirsiniz. Kanalı takip etmeyi, nokta bile olsa yorum bırakmayı, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Biriniz, bin olsun. Hoşça kalın.